Dağıldın.
Daldım. Ya direkt şeylere gittim.
Dur. Oraya geçeceksin. Burcu'ya teşekkür.
Teşekkür ederim.
Dışarıda görürsünüz şekerim.
İnşallah. <laughs> İnşallah görürüz.
Teşkilatı kurmuşsunuz.
Şuraya bir yol alın. Bir yol alın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öyle bir çıktı ağzımdan bilmiyorum.
Beni yolunacak kaz gibi mi görüyorsun?
Yok büyük şefi.
Türkiye'ye şu anda ilk defa çok tuhaf bir yüzümü gösteriyorum.
Ama siz vermiyorsunuz.
Sizce ben yolunacak kaz mıyım? Saygıdeğer Türk halkı. Şu anda Türkiye'ye yüzümü buradan gösterdim.
Ama sizin vicdanınız zaten bana para vermeye müsait.
Bende vicdan yok.
Şef.
Bende vicdan yok.
Hayır, vardı az önce.
Ben stüdyoya girerken vicdanı oradaki kardeşime emanet ediyorum. Çıkınca tekrar takıyorum.
5 dakika önceki kimdi?
Efendim?
5 dakika önceki kimdi karşımda? Vicdanla cüzdan arasında sıkışıyorum. Cüzdan büyük şey, vicdan benim dediniz.
Tabii tabii söylüyorum. Ben kazım kaz. Yolun beni yolabilirsiniz.
Sizi değil büyük şefi.
Bu akşam Ahmet Çakar, yani ben A. Odun dedin. B. Keçi dedin. C. Kaz dedin. D. Hepsi dedin. Büyük şefime hakaret ettin. Ve burada maalesef sen bana bunları konuşurken çocuğum yaşında 4 tane burada arkadaş da bana gülüyorlar. Estağfurullah diyeceğinize. Ramazan sen gülmedin kardeşim. Çünkü sen benim yaşıtımsın. Biz aynı jenerasyonun çocuklarıyız. Benim ikizim yok ama.
Teşekkür ediyorum hocam.
Senin var değil mi?
Teşekkür ediyorum hocam.
Benim ikizim yok.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu yaşta yeterli olgunluğa yetişmemiz lazım.
Seni seviyorum Ramazan.
Bazı şeyler de gördükten sonra.
How are you?
I love you, teşekkür ediyorum.